Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle çok kolay bir çorba yapacağız. Hem çok kolay hem çok doyurucu, bir o kadar da vitaminli mercimekli erişte çorbası yapıyoruz. Harika bir kıvam. Ana yemek gibi bile yiyebileceğiniz çok doyurucu bir tariftir. Hem de o kadar kısa bir sürede yapıyorsunuz ki inanamayacaksınız. İsterseniz bu lezzetli çorbamızın hemen tarifine geçelim. Miktar yağımızın içerisinde bir yemek kaşığı domates salçamızı güzelce özüyoruz. Yağı çok kullanmayalım çünkü bu tarz çorbalar yağı çok çekmiyor. Ben birkaç dakikadır kavuruyorum. Artık içerisine baharatını koyacağız. Bu çorbanın en büyük özelliği bol nane olması. Bir yemek kaşığına yakın nane koyabilirsiniz. İstemiyorsanız daha az da koyabilirsiniz ama ne kadar naneli o kadar hoş bir aroması oluyor. İçerisine bir miktar domates, biber salçası kullanmayacağımız için bir miktar pul biber de ilave edelim. Hafif bir acılık versin. Arkasından da şimdilik tuzunu az koyalım. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar. Baharatıyla da kavuralım. Evet, artık sıcak suyunu ilave edebiliriz içerisine. Evet, kaynattığımız 1 litre suyumuzu içerisine yavaş bir şekilde ilave ediyoruz. Erişte suyu çok çekeceği için suyunu az tutmayalım. Evet. Şöyle bir tur karışsın. Artık içerisine malzemelerini koyacağız. Evet, içerisine şöyle bir yarım saate yakın haşladığımız mercimeğimizi ilave ediyoruz. Bir çay bardağı mercimek yaptım ben. Tabii ki bu benim ölçülerimle. Bir çay bardağı mercimeğimizi ilave ettik. Arkasından artık eriştemizi koyuyoruz. Evet, mercimeğimiz de içerisine kaynadı. Ben şöyle göz kararı yapıyorum ama sizin için 1,5 çay bardağı erişte diyebilirim. Ben hazır erişte kullanıyorum. Siz ev yapımı kullanırsanız tabii ki daha güzel olur. Evet, sadece bu kadar. Artık kısık ateşe alıyoruz. Erişteler yumuşayıncaya kadar çorbamızı pişiriyoruz. Arkadaşlar, artık çorbamız pişti, kapattık. Çok güzel bir kıvama ulaştı. Suyu, her şeyi çok iyi. Artık servis zamanı.
Evet arkadaşlar, servis tabağımıza aldık. Çok güzel oldu. Üzerine bol limon sıkabilirsiniz. Bu çorbanın en güzel hali bol limonlu hali. Bence en yakın zamanda siz de deneyin. Yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Videolarımı beğenmeyi ve bana abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.